Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk doğal gaz keşfini dört yıl önce bu sözlerle duyurdu. iki bin yirmi üç yılında ise Karadeniz gazı karaya ulaştırıldı. Şimdi ise iki milyon altı yüz elli bin hanenin doğal gaz ihtiyacını karşılıyor. Türkiye'nin enerjide bağımsız olma hedefinin en önemli noktalarından biri doğal gaz arama çalışmaları. Bunun da en büyük ayağı Karadeniz'de yapılan faaliyetler. Kendi sınıfının en iyilerinden Türkiye'nin gururu Fatih Sondaj Gemisi ve zamanla genişletilen filo. Zafere giden yolun taşları iki bin on yedide döşenmeye başlandı. Çalışmalar zorluydu. Çünkü hem içten hem dıştan müdahalelerle Türkiye'nin enerjide tam bağımsız olma yolu kapanmak isteniyordu. Bu süreçte en önemli mihenk taşlarından biri Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın dışarıdan platform kiralamaya son vermesi oldu. Yola milli gemilerle devam edilmesi gerekiyordu. Fatih'in İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümünde Türkiye'nin ilk milli sondaj gemisi Fatih, Karadeniz'e uğurlandı.
Karadeniz yolculuğunuz hayırlı olsun. Rabbim inşallah sondajlarınızı bereketli kılsın.
Fatih'in faaliyetleri hız kesmeden sürdü. Yeni gelişmeler elde edildi. Fatih sondaj gemisi üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetti. Rezerv Zonguldak'ın yaklaşık yüz yetmiş kilometre açığında iki bin yüz metre derinlikte bulundu. Ve böylece onun adı artık keşiflerin Fatihi olarak kaldı. Çalışmalar artık daha da genişletilmeliydi ve böylece Kanuni ve Yavuz gemileri filoya eklendi. Bölgede detaylı çalışma yapıldı. Keşif hedefin üzerine çıktı. Sakarya gaz sahasından da müjdeler gelmeye başladı. Abdülhamit Han gemisinin eklenmesiyle sondaj çalışmaları dört gemiyle birlikte eş zamanlı yapılmaya başlandı. Artık müjdelerin ardı arkası kesilmiyordu. Karadeniz'de peş peşe yeni keşiflere imza atıldı. En önemli dönüm noktası Nisan iki bin yirmi üçte oldu.
on dokuz Nisan günü Karadeniz Doğalgazı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin katıldığı Filyos'taki törenle karaya ulaştırılmaya başlandı.
Filyos'ta ülkemizin iki bayramını bir arada kutlamak üzere bir aradayız.
Filyos Limanı'nda kurulan doğalgaz işleme tesisiyle ana dağıtım hattına bağlandı. Sakarya gaz sahasında günlük üretim altı milyon metreküpe çıkarıldı. Bu da tam iki milyon altı yüz elli bin hanenin gaz ihtiyacının karşılanması demekti. Mavi Vatan'da verilen bu mücadele enerjide ticaret merkezi olma hedefi için önemli bir adımdı. Doğalgazda kendi kendimize yetmek ve artık ihraç eder konuma gelmek noktasında çalışmalar hala sürüyor. Peki şu an hangi durumdayız ve Karadeniz doğalgazında üretim hedefimiz ne?
Keşfin ilanından e, Ağustos iki bin yirmi idi, pandeminin tam ortasında Cumhurbaşkanımız bu müjdeyi milletimize açıkladığında o günden sonra e, yani bugün itibariyle iki nokta altı milyon hanenin doğalgazını karşılayacak üretime çıkmış durumdayız. Sadece Karadeniz gazından bahsediyorum. Şu anda altı milyon metreküpü geçtik Sakarya'da. Hedefimiz ilk fazdaki o on milyon metreküp hedefine ümit ediyorum Eylül sonunda yedi milyon metreküpün üzerine çıkacağız. Ama ilk hedefimiz olan o on milyon metreküpe de iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde ulaşmış olacağız. Bununla beraber yaklaşık dört milyon hanenin doğalgaz ihtiyacını biz artık kendi gazımızdan karşılamış hale geleceğiz. iki bin yirmi altı yılının ortasında yirmi milyon metreküp günlük üretime çıkacağız ve dolayısıyla sekiz milyon hanenin gaz ihtiyacını kendi gazımıza Sakarya'dan karşılamış olacağız.